Ticaret Tarım ve Orman Bakanlıkları asgari ücretin 2025 yılı için net 22.104 liraya yükseltilmesini fırsat olarak görerek ürün ve hizmet fiyatlarını fahiş düzeyde artıran işletmelere uyarıda bulundu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yapılan açıklamada gelecek yıl uygulanacak asgari ücretin belirlendiği hatırlatıldı. İşçilik maliyeti artışı bahanesiyle başta tarımsal girdi fiyatları olmak üzere sebze, meyve, et ve süt ürünleri gibi temel gıda maddelerinin fiyatlarını haksız şekilde artırmaya yönelik girişimlerde bulunan işletmelerin Ticaret Bakanlığı ile yakın işbirliği içinde takip edileceği vurgulanan açıklamada fiyatları fahiş şekilde artırarak suni dalgalanmalarla piyasayı manipüle etmeye amaçlayanlara karşı güçlü ve kararlı bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu süreçte Ticaret Bakanlığımızla koordinasyon içerisinde piyasa düzenini sağlamak ve tüketicilerimizin haklarını korumak için gerekli tüm denetimleri gerçekleştirecek ve fahiş fiyat uygulayanlara karşı en ağır tedbirleri uygulayacağız ifadeleri yer aldı.